Değerli arkadaşlar, Excel veri analizi derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde tablolarımızı biraz daha detaylandıracağız. Öncelikle şu grafik ve seçim listemizi aşağıya doğru alalım. Şimdi farklı tabloları nasıl ekleyeceğiz? Daha önce yaptığımız gibi yine şuraya ekleyerek insert diyebiliriz. Fakat daha pratik bir yolunu yapacağız biz. Şuradan tablonun tamamını seçerek yapıştırmak istediğimiz yere gelip yapıştıracağız. Fakat bunu yeni tablolar oluştururken mümkün olduğunca yan tarafa doğru oluşturun, yapıştırın veya yeni bir sayfaya yapıştırın. Çünkü seçimlerinize göre biraz önce gördüğümüz gibi mesela şuradan seçimleri kaydıralım. Bakın gördüğümüz gibi aşağıya doğru uzadı. Bu tür durumlarda şayet biz bu tabloyu gelip şuraya yapıştırırsak tablolarımıza değişiklik yaptığımızda bakın genişletmeyecektir. Genişletse dahi bu sefer buradaki bazı verileri silerek genişletecektir. O yüzden alt tarafa değil, mümkün olduğunca yan tarafa veya bir sonraki sayfaya, bir başka sayfaya yapıştırın ki tablolarınızın çalışmasında herhangi bir problem ortaya çıkmasın. Şayet satırların yan tarafa doğru genişlemediği bir tablo varsa burada, o zaman yan tarafa yapıştırmanızda herhangi bir problem olmayacaktır. Fakat satırların değiştiği, yani daha, daha doğrusu yan tarafa doğru genişlediği durumlar da olabilir. Buna da bir bakalım bir örnek üzerinden. Şimdi sağ taraftaki panelimizi açmak için tablonun üzerine gelip Show Field List diyoruz en alttaki seçeneğimizden. Şimdi gördüğümüz gibi columns kısmı boş. Columns kısmı boş olduğu için bize direkt buradaki değeri veriyor. Fakat biz buraya bir seçenek eklersek, mesela eğitmeni ekleyelim. Bakın yine yan tarafa doğru genişletmedi. Neden? Burada veri var çünkü. Bu tür durumlarda, yani sütunda columns kısmında bir değerin olduğu durumlarda yan tarafa doğru da yapıştırmayın. Eğer emin olamıyorsanız yeni bir sayfa açıp buraya yapıştırın. Bu programınızın problemsiz bir şekilde, bir şekilde çalışmasını sağlayacaktır. Şimdi burada ne yapalım? Burada da kursiyerimizin puanının seçilecek olan derse göre farklı yıl ve ay, aylarda veya çeyreklik, çeyreklik dilimlerde nasıl seyrettiğini görebileceğimiz bir tablo yapalım. Bunun için dersin altına tarih kısmını, tarih seçeneğini ekliyoruz. Gördüğünüz gibi derslere ve yıllara göre böldü. Fakat biz istiyoruz ki aylara göre bir tasnif yapsın. Bunun için de tarihlerden herhangi bir tanesinin üzerine sağ tık yapıp Ungroup'a tıklıyoruz. Yani grupları aç. Şimdi tamamını açtı ve tarihlere göre işaretledi. Fakat biz bunu aylara göre yapmasını istiyoruz diyelim. Bu durumda da gruba tıklıyoruz.
Grupta şu an aylara göre grup gruplandıracak. İstersek çeyreklik dilimlere göre de gruplandırabiliriz quarters'tan. Yıllara göre grup gruplandırmak için de years'ı seçmemiz gerekiyor. OK'ye tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi derslere göre, derslerin aylar içerisindeki genel durumlarına göre bir tablolama yaptı. Peki biz veriyi nasıl göstermesini istiyoruz veya hangi veriyi göstermesini istiyoruz? Ortalama puanı göstermesini istiyoruz. Ortalama puanı göstermesini istediğimiz için de bu şekilde bırakıyoruz. Tabi buraya bir de yıl olarak bir e, gruplandırma yapmamız gerekiyor. Onun için yine yani burada aylara göre sınıflandırdı ama yılın, yani veri tabanımızdaki yılların tüm aylarını buraya toparladı. Yani burada Ocak ayının içerisinde iki bin on üç ile iki bin yirmi arasındaki tüm Ocak ayları var. O yüzden tekrar gruba tıklayalım. Months'un yanında Years'ı da seçelim. Gördüğümüz gibi Years tarih alt alta buraya geldi. Bu durumda da önce dersin adını yazdı. Daha sonra bir alt kırılımda yılı yazdı. Bir alt kırılımda da o yılın aylarını yazdı. Bu gelişim seyrini görmeniz açısından daha iyi olacaktır. Şimdi bu tablomuza da bir isim verelim. İsmi ne olsun? Tek ders olsun. Çünkü tek bir derse göre biz burada gruplandırmayı yapacağız. Bunun için bir tane de yeni bir dilimleyici buraya eklememiz gerekiyor. Tıklayalım. Dilimleyicimiz ders dilimleyicisi olacak ki biz sadece seçmiş olduğumuz dersin verilerini burada görebilelim. Şöyle aşağı doğru biraz genişletelim. Hangi tabloları etkilediğine bakalım. Şuradaki ders tablosunun etkilememesi gerekiyor. Hatta burayı dersler olarak da değiştirebiliriz. Kafa karışıklığına yol açmayalım. Şimdi herhangi bir ders seçelim. Gördüğümüz gibi şuradaki veriler değişiyor. Kursiyerimizi değiştirelim. İlgili kursiyerimizin girdiği sınavlara göre buradaki verileri değiştiriyor. Şimdi bu işlemimiz de tamam. Şu şekilde dilimleyicimizi yine aşağıya alalım. Bunun grafiğini de en sona bırakalım. Öncelikle tablolarımızı oluşturmayı tamamlayalım. Şimdi bir sonraki adımda da kursiyerimizin girmiş olduğu sınavlara göre notlarını gösterebileceğimiz bir tablo ve buna göre de bir grafik oluşturalım. Öncelikle tablomuzu aynen kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım ve verilerimizi belirli şartlarda değiştirelim. Öncelikle bizim şurayı değiştirmemiz gerekiyor. Peki neden burayı değiştirmemiz gerekiyor? Biz grafiğimizde başarılı olan kursiyerimizin mavi renkte, başarısız olan kursiyerimizin de kırmızı renkte gözükmesini istiyoruz. Veri tabanımızdaki şu düzenlemeyi de bu yüzden yaptık.
Yani kursiyerimiz şayet başarılı ise bu durumda notu şurada olduğu gibi gözükecek. Başarısız ise buradaki düzenlemeyi de, düzenlemeyi de bu yüzden yapmıştık. Şimdi onu grafiğimizi oluştururken biraz daha net bir şekilde anlayacağız. Tablomuzdaki değişikliği yapalım. Buradan average of puanı çıkartalım. Yerine başarılı ve başarısız seçeneklerimizi getirelim ve count değil, average de değil, maksimum. Yani normal puanını bize göstermesini istediğimiz için maksimumu tercih ediyoruz. Yani bu puanın maksimumunu gösterecek bize. Yani bu puandan kastımız şu. Şuradaki maksimum değeri gösterecek. Tabii şu an şu anki tablomuzda Ocak ayında almış olduğu maksimum puanı gösterdi ama biz şuraya bir seçenek daha ekleyeceğiz. Buraya başlangıç seçeneğini de ekleyeceğiz. Şöyle en alta. Şimdi şu an bize saatleri gösterdi. Tabii tıkladığımız zaman saat sekizin altındaki işte kırk, yani sekiz kırkta başladığını göstermek için önce saati, daha sonrasında da dakikayı gösterdi. Biz tabii sadece saat ve dakikayı birlikte göstermesini istiyoruz. Bunun için ungroup'a tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi şimdi sadece saati ve dakikayı gösterdi bize. Tabii bunun altına bir de tarihi olduğu gibi eklemesini istememiz gerekiyor. Yine gruba tıklayalım. Ay, yıl ve günü bize göstersin ki, çünkü kursiyerimiz bu tarihte, yani bu ay içerisinde iki sefer, yani iki farklı günde aynı dersten sekiz kırkta başlayan iki farklı sınava girmiş olabilir. Bu durumda programımız bize bunlardan sadece en yüksek puanı aldığı sınavı gösterir. O yüzden bu şekilde tarihi de buraya yazmamız gerekiyor. Şimdi son olarak bir de kursiyerimizin ilgili dersten almış olduğu minimum, maksimum ve ortalama puanı görebileceğimiz bir grafik ve öncesinde de bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Yine en kolayı şurayı kopyalayalım. Şöyle biraz daha yan tarafa gelerek şuraya yapıştıralım ve seçenekleri değiştirelim. Burada ders, isim, ad, soyad, sicil kalacak. Fakat puan kısmına birkaç ekleme daha yapacağız. Puanda puanın ortalaması var. Bunun yanında puana gelelim. Puanı yeniden ekleyeceğiz ve bu sefer puanın minimumunu seçeceğiz. Puanı bir kez daha ekleyeceğiz ve bu sefer de maksimumunu ekleyeceğiz. Sağa doğru gelelim. Gördüğümüz gibi buradaki kursiyerimize ait derslerimizdeki minimum ve maksimum puanlar çıktı. Fakat biz dersi seçtiğimizde buranın değişmesini istiyoruz. O yüzden şuradaki ders dilimleyicimize gelelim. Tabii öncesinde burayı bir isimlendirelim.
Ne diyelim? Puan durumu diyelim anlayabilmemiz için. Buraya da tüm sınavlar diyelim. Dilimleyicimizin nereleri işaretlediğine bakalım. Puan durumunu etkilemiyormuş. Puan durumunu etkilemesini istiyoruz. Şimdi gördüğümüz gibi puan durum, durumunu da etkileyecek hale getirdik. Dersimizi seçtiğimizde ilgili kursiyerimizin o derse ait minimum, maksimum ve ortalama puanlarını bize gösteriyor. Şu şekilde dilimleyicimizi kenara doğru alalım. Diğer grafiklerimizi de ilerleyen derslerimizde oluşturup tasarımını yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.